Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Casino De Papel. Bugün doksan altı liralık bir bakiyemiz var. Hedef gene iki kat olduğu gibi. Bakalım neler yapabileceğiz. otuz beş tekrar yaptı. Şöyle on iki liralık tier. İki komşudan da yirmi üç komşularını alalım. İlk videomdaki dediğim gibi YouTube'a daha yeni başladım. Yapma be. Kötü oldu. Bir tier daha alalım. yirmi dört ve otuz altıya tek atalım. yirmi üçe de bırakalım. Umarım bir kayıp videosu olmaz. Yani kazanç olsa da kayıp olsa da atıyorum ben. Normalde bunu yapmam lazımdı. Sıfırdan sonra iki, dört, yirmi dört. Bir de can sağlığı olsun. Ufak ufak devam edelim. Bakalım bizi ne bekliyor. Yapma, yapma. otuz üçte varız. Yani son kurşun gibi bir şey oldu bu. Biz battık babaya sen çıkmıştık. Genel alt tarafta dolandırıcılar. Gecenin saat üç buçuğunda kaldıkları yerden devam ediyorlar. Bu bahis gelir sana bakiye geri yükseliriz. Bak birden çıktı top. Top direkt birden çıktı. Bir de dört lira vardı büyük ihtimalle.
Mükemmel oldu bu. Ben yine biraz tier bölgede, pardon, Orphanage bölgede ısrarcıyım. Çok güzel. Mükemmel. Tekrar yapalım. Şuraya da şöyle. Genel taraftan kaybedenler sövüyor. On attı. Zaten bu bahis gelirse videoyu sonlandırırım. Beklediğim sayı on bir. Tekrar yapsam Orphanage bölgeye bu iş bitecekti. Umarım on beş ve on dokuz gelir. Derken yapma be. Nereden sektin ta nereye kadar gittin? Daha deminki bahisimizdi bu on üçte. Şöyle ve böyle oynayalım. Güzel. on iki ve otuz beş ara rakam olmuş. Çok güzel be, çok güzel. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup da like atmayı unutmayın.